Tamam, Akif Hoca'nın grubuna geleceğim mi? Ya bak kardeşim, konumuz bu değil. Konumuz doksan dokuz on iki Kasım Düzce depremi. Tamam, katılabilirsin ama bu konuyu kapat. Bu konuyu açacaksın. on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depremi. Aynı on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi gibi ya da Şili depremi gibi, Van depremi gibi, gibi, Erzincan depremi gibi, Adana Ceyhan depremi gibi. Mesela iki binlerde, mesela iki bin dörtte Hint Okyanusu'nda deprem oldu ve tsunami oldu Endonezya'da. Sen Akif Hoca V P konusunu açtın. Ya kardeşim sen kimsin ya? Sen kimsin kardeşim? Ben orada depremzedelere üzülüyorum ben. Senin gibi öyle, öyle insanları değil. İmu sana sesleneceğim, şu kanalı kapatıp deprem fen hesabı aç. Saçma sapan hesaplar açma. Sana sesleniyorum. Lütfen diyorum, lütfen.